Arkadaşlar herkese merhaba, ben Coindedik ekibinden Furkan. Bugün ne mi yapacağız? Bugün BakerySwap'ta swap işlemi nasıl yapılıyor? Bundan bahsedeceğim. Videoyu hiç uzatmadan direkt anlatıma geçelim. Öncelikle arkadaşlar burada e, swap yapmak istiyorsanız Exchange butonuna tıklamanız lazım. E, swap yapmak ne demek oluyor? Bunu bilmeyenleriniz vardır belki. Swap arkadaşlar e, herhangi bir token karşılığında başka bir token alım satım işlemine deniliyor. Takas yani e, Türkçesi. <coughs> Takas işlemi yapabiliyorsunuz. E, burada herhangi bir işlem yapmak için, takas işlemi yapmak için e, bir adet cüzdana ihtiyacınız var ve bu cüzdanın Binance Smart Chain ağında çalışması lazım. Ve içinde ufak bir miktar komisyon ücretlerini ödeyebilecek kadar e, B N B tutmanız lazım. Bunları yerine getirdiğiniz takdirde burada gönül rahatlığıyla başarılı bir şekilde takas işlemini yapmış olursunuz. Ee, mesela bugün B N B ile herhangi bir token takas işlemi nasıl yapılıyor bunu gösterelim. Gördüğünüz gibi burada Binance Smart Chain kontrat adresini alıp buraya yapıştıralım. GameZone çıktı burada. Ee, bunu böyle kontrat adresiyle yapmamın sebebi daha önceki videolarda birçok kez söyledim. En sağlıklısı bu arkadaşlar. Ee, sahteci, sahtekarlık ve dolandırıcılıkla maruz kalmamanız adına kontrat adresini CoinMarket veya CoinGecko üzerinden alarak e, en sağlıklı bir şekilde bu şekilde e, gerçekleştirebilirsiniz. <coughs> Bunu yapmazsanız e, sahte bir kontrat adresine yatırmış olabilirsiniz. Aynı proje isminde çünkü e, birçok şey olabiliyor, proje yayınlanabiliyor. O yüzden sıkıntıya girmemek adına CoinMarketCap üzerinden kontrat adresini alın. Daha sonra bunu buraya yapıştırın ve takas hangi neyle yapacaksanız buradan seçin. Buraya da kontrat adresi yapıştırıp farklı bir şey bulabilirsiniz. Ama B N B ve Boost burada e, en önde çıkıyor zaten. Boost'la mesela takas yapmak istiyorsunuz. Üste Boost'u, alta GameZone'u koyduğunuzda e, takas yapabiliyorsunuz. Donuyor bazen.
Ya da yetersiz fee ücreti olduğu için şu an bende gözükmüyor, hiç yapamıyorum. Bunu bu şekilde yaptığınızda ve yeterli B N B'niz olduğu takdirde, e, takas işlemini başarılı bir şekilde yapabiliyorsunuz ve boost karşılığında cüzdanınıza GameZone geliyor. Bu şekilde. Başka da anlatacağım bir şey yok. Bu kadar basit bu işlemleri yapmak. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Cevaplayacağım yorumlarınızı. Sizleri seviyoruz. Herkese bol kazançlar diliyoruz.